Herkese merhaba dostlar. Sizlerle bugün Tesla Model Y Juniper üç bin kilometre veya iki aylık deneyimlerimi paylaşacağım. Yeni Ö T V zammından sonra yine de alınır mı? Ee, herkesin bahsettiği boyanın durumu, P P F gerekliliği, iç hacmi, konfor, sürüş dinamikleri nasıl? Gelin hep beraber bakalım. Videoya geçmeden önce sizden ricam, bu tarz içeriklerin devamını gel- gelmesini istiyorsanız eğer videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarda aklınıza gelen her şeyi ve geri bildirimlerinizi de paylaşmayı ihmal etmeyin. Teşekkürler, iyi seyirler. Öncelikle bu aracın teslimat sürecini merak ediyorsanız yukarıdaki videoya tıklayarak teslimat sürecini görebilirsiniz. Aracın dış tasarımıyla başlayalım. E, Cybertruck'tan esinlenen bu gördüğünüz tek parça far tasarımı artık Tesla'nın markasıyla özdeşleşmiş durumda. E, yeni modelde gördüğünüz şekilde en göze çarpan özelliklerinden bir tanesi bu. Eski modele nazaran değişen bir husus da artık bu kısımda Tesla logosu yok. E, bu Tesla logosu sadece Çin pazarına özel. Hani replika veya benzer arabalarla arasındaki fark belli olsun, Tesla markası olsun diye mevcut. Ama onun dışında Almanya'da ve Amerika'da üretilen araçlarda artık yok. Aracın yan profiline geldiğimizde ise eski kasa modeli, yani Legacy diye hitap edilen kasayla en benzer kısmı bu kısım. Şöyle görebileceğiniz üzere. Yandan bakıldığı zaman gerçekten eski kasayla bayağı benziyorlar. En az farklılık olan kısım burası diyebilirim. Arka kısma geçtiğimizde ise yine çarpıcı, otomobil endüstrisinde ilk denilebilecek indirekt aydınlatma denilen, yani aslında buradaki bu far hani arabayı aydınlatmak veya arkayı aydınlatmak için değil de aşağı vuracak şekilde tasarlanmış. Elon Musk'ın fikri olduğu söyleniyor. Araç hareket halindeyken bir jet motoru arkasında nasıl ateş çıkarıyorsa aynı efekti versin diye düşünülmüş bir efekt. Aracımız standart range olduğu için arka kısımda herhangi bir logo bulunmamakta. Ee, onun dışında jantlarımız on dokuz inçlik Crossflow standart gelen jantlar. Renk olarak da normalde yurt dışında ücretli olan, e, fakat benim de favorim olan, burada ücretsiz olan Stealth Grey. Ayrıyeten lastiklerimiz ne? Kameramanımız Burak Bey.
Continental.
Boyasının, yani Tesla'ların boyasının ince olmasından kaynaklı biz P P F yaptırmayı tercih ettik. E, dilerseniz bu konuyla ilgili olarak da P P F yaptırdığımız e, videomuz şuradan tıklayarak izleyebilirsiniz. Kanalımıza özel şu anda kısa süreliğine bir kampanya var. Eğer siz de ilgilenirseniz linke tıklayıp dilerseniz bakabilirsiniz. Aracımızın depolama alanlarından bahsedelim biraz. İsterseniz ilk önce e, Frunk'tan başlayalım. Frunk'ımızı şöyle zaten açabiliyoruz.
Buraya geldiğinizde şöyle göstereyim. Buradaki frankta yüz yirmi litrelik bir hacim bizi karşılıyor. İçerisinde drenaj var. Juniper'la birlikte geldi. Bu drenaj ne için konuldu? Şunun için, e, siz buraya içeceğinizi koyabilirsiniz veya buzlu bir şey yapmak isterseniz buzlarınızı koyarsınız tatile vesaire gittiğinizde. Bu drenajı açtığınız zaman aşağı akıyor. Bunun dışında işte kirli kıyafetleriniz olabilir. Kampa gittiniz ya da denize çıktıktan sonra kirli mayolarınız vesaire olursa içine koyup burada istediğiniz şekilde temizleyebilirsiniz. Sonra bu drenajı açtığınızda su zaten alt kısımdan akıyor. Ben burayı şunun için kullandım. Annem mesela kendi çiçekleri için toprak taşımak istedi, çiçek taşımak istedi. Bu alanı kullandık. Ondan sonra kendim su tutarak temizlemiş bulundum. O açıdan benim için bayağı pratik oldu. Bagaja geldiğimizde ise şöyle açalım. Tesla Model Y Juniper bizi sekiz yüz elli litrelik bir bagaj hacmiyle karşılıyor. Ee, şurada pandizotumuz var. Dilerseniz çıkarabiliyorsunuz. Şöyle çıkaralım. Şöyle göstereyim. Bagajın alt kısmında da şöyle görebileceğiniz orta alanda bir başka bölme var. Şöyle kapattığınız zaman isterseniz onun dışında şurada ufak bir bölmesi daha var. Bunu ek olarak da sağ ve sol kısımlarda isterseniz buraları da değerlendirebilirsiniz. Buna ek olarak koltukları yatırmak isterseniz hacmimiz iki bin elli litreye çıkıyor yaklaşık olarak. Yani nakliyat vesaire gibi bir işe girmezseniz bu alan çok çok yeterli olacaktır. Şimdi dilerseniz içeri geçelim. Biraz da iç mekandan bahsedelim. Öncelikle benim iç mekanda tercihim e, beyaz premium iç olarak satılan opsiyondan yana oldu. Şu, şu şekilde göstereyim. E, bence araca daha premium bir hava katıyor. Eski videolarımızda gelen bazı sorular şu şekildeydi. Çok kirleniyor mu? Bakımı nasıl tarzı? Ya buradan baktığınızda görebilirsiniz. Ben aracımın iç tarafını sadece iki kez yıkattım. Yani burada ufak tefek lekeler var ama daha önce de benzer şeyler olduğunda hafif bir çitilemeyle çıkarabilmiştim. Onlar için isterseniz farklı temizlik köpükleri de kullanabilirsiniz. Benim araçta açık ara en çok beğendiğim özellik e, araçtaki koltuk soğutma oldu. Ben sıcaklara çok gelemeyen birisi olarak, e, şimdi videoda sesi çok çıkmasın diye kıstım ama genelde şu şekilde üstte kullanıyorum. Onun dışında dilerseniz e, cam tavandan bahsedelim biraz. E, işte hani sıcaklarda sizi çok etkileyip etkilemediği soruluyor. Yani ben şimdiye kadar gerçekten beni rahatsız edecek bir sıcaklık hissetmedim.
Ee, eski Model Y'ye göre zaten daha artırılmış bir izolasyon mevcut. Ee, ama yine de sizi gerçekten rahatsız ederse dilerseniz sonradan satın alabileceğiniz tavan perdesi olabilir veya isterseniz şapka takabilirsiniz. Biraz da Tesla'nın isterseniz elinin en güçlü olduğu konudan bahsedelim. Yazılım. Yani Tesla'nın aslında beyni, aracın kontrollerinin tamamı hani buradan yapılıyor. Gördüğünüz gibi burada animasyonlar çok hızlı. Yani burada size verdiği tepkimeler gerçekten inanılmaz. Hani çok hızlı bir şekilde tepki veriyor. Herhangi bir takılma vesaire yok. Buraya bastığınızda, ayarları bastığınızda her şey çok hızlı. Adrese girdiğinizde. Ee, yeni Juniper ile birlikte bildiğiniz şekilde artık vites kolu yok. Ee, bunu da artık ekrana yapıyorsunuz. Frene bastığınız zaman vites bu şekilde ayarlanıyor. Veya bu şekilde bastığınız zaman park konumuna geliyor. Bunu ekleyebileceğim, e, yani belki de her şeyin tek ekrandan yapılması birazcık yola olan odağınızı e, ekrana doğru alıyor olabilir. O da biraz dikkatsizliğe sebep oluyor olabilir bana soracak olursanız. Bazı zaten e, yeni Tesla sahiplerinde görüyorum. Mesela yolda giderken farkında olmadan haritaya bir şey girerken veya belki de müzik açarken biraz trafikteki kontrollerini kaybediyorlar. Bu yazılım avantajı bunun dışında arabanın içinde değil, aynı zamanda dışında da devam ediyor. Şimdi ekrana gelecek olan ve görebileceğiniz şekilde mobil uygulamadan gerçekten aracın neredeyse içinden kontrol edebileceğiniz her şeyini dışından da kontrol edebiliyorsunuz. Sentry modu ya da nöbetçi modu denilen e, kısma girip mesela aracınızı güvenmediğiniz bir yere bıraktığınız zaman sürekli aracınız teyakkuzda oluyor ve kameraları açık oluyor. Birisinin temas etmesi durumunda, çarpması durumunda siz kayıt alıp ne zaman ne olmuş görebiliyorsunuz. Aracınızın bagajı olsun, öndeki bagaj ya da frunk denilen kısım olsun, farları olsun veya uzaktayken işte korna çalabilme olsun. Başka komik özellikler, işte osurtma gibi <laughs> özellikler var. Aracın yanına birinin geldiğini gördüğünüzde vesaire. Ee, o yüzden hani yazılım açısından zaten o tek başına ayrı video olabilecek bir konu başlığı. Ee, diğer markalara göre Tesla'nın avantajı çok aşikar. Herkesin merak ettiği bir diğer husus da araçtaki e, dokuz hoparlörlü ses sistemi. E, belki biliyorsunuzdur, eski kasada bulunan, şunu da açalım şöyle. Eski kasada bulunan e, S R'larda veya işte long range'lerde, performansta hepsinde kullanılan ses sistemi aynıydı. Fakat şimdi Juniper'la birlikte Tesla biraz daha hani belki masrafları toparlamak adına, segmentasyonu daha iyi yapmak adına e, standart range'de ya da daha doğrusu tek motorlu opsiyonlarda dokuz hoparlörlü ses sistemine geçti. Bu da insanlarda bir kaygı oluşturdu. Şunu söyleyeyim, ben e, rakip olan araçlarda premium diye satılan Birçok ses sistemini de denedim. Yani bu araçta bulunan dokuz hoparlörlü ses sistemi gerçekten premium diye satılan birçok ses sisteminden çok daha iyi. Ama daha iyisini isterseniz e, dual motorda bulunan ses sistemi e, on yedi hoparlöre sahip. Ayrıca subwoofer'ı bulunuyor. O ses sistemi gerçekten zaten çok ayrı bir ligde, onu söyleyebilirim. Fakat bu aracı günlük kullanımda eğer çok aşırı e, spesifik beklentileriniz yoksa dokuz hoparlör ses sistemi gayet yeterli ve gayet sizi memnun edecektir. Dediğim üzere rakiplere de baktığınız zaman hakikaten diğerlerine eksik kalır bir yanı yok, fazlası var diyebilirim. E, yeni direksiyona geldiğimizde ise ben yeni direksiyon tasarımını epey beğendim. E, belki görmüşsünüzdür. E, Model üç, yani yeni Model üç Highland'de buradaki e, sinyal için olan kulakçık gitmişti. Fakat e, eleştirilerden dolayı Model Y Juniper ile birlikte bu geri geldi. Yine de az önce bahsettiğimiz üzere vites kısmı ekranın üzerinde bulunmakta. E, şöyle tasarımı göstereyim. Yani büyük oranda direksiyon üzerinden genel olarak e, ekrana bağlanıp kısa yollarla istediğiniz şeyleri halledebiliyorsunuz. Mesela ben buraya klima ayarlarını ekledim. Burada da otopilota veya şöyle bir tıkla kameraya geçebiliyorsunuz. Burada da kendini görebilirsin Burak. İşte selektör burada. Onun dışında cam suyu veya yıkama burada. Ee, buradan da dilerseniz sesli komutları verebiliyorsunuz bu şekilde. Malzeme kalitesine gelecek olursak da e, yeni Juniper ile birlikte Legacy kasada epey eleştirilen malzeme kalitesi hususu gerçekten geliştirilmiş. E, derilerin dikişleri olsun, ayrıyeten işte trim sesleri ve işte sağlamlık açısından olsun. Gördüğünüz gibi çekiştirdiğinde de herhangi bir ses yok yani. Eski eleştirilere, pardon, eskiden yapılan eleştiriler dikkate alınmış ve sınıfındaki diğer rakipleriyle daha rahat yarışabilecek, onlardan altta kalmayacak, belki daha üstte bile konumlandırılabilecek bir e, malzeme kalitesine sahip diyebilirim artık.
Bakayım bir de ben. Şöyle bir. Evet.
Onaylıyor musun?
Doğru.
Arka kısma geçtiğimizde ise bu alanın yıldızı olan arka ekrandan bahsedelim. E, gördüğünüz şekilde çözünürlüğü de yüksek olan bu arka ekran aslında biraz da çocuklar için tasarlanmış. Burada gördüğünüz şekilde oyunlar var. E, veya medya tüketmek isterseniz Netflix, YouTube, Twitch veya işte Tesla'nın burada rehberi gözüküyor. E, artı şöyle bir bilgi paylaşayım. Buradan Bluetooth cihazlardan işte arka koltukta oturan yolcular dilerse kendi kulaklıklarını bağlarlarsa önden tamamen bağımsız şekilde burada tükettikleri içerikleri dinleyerek istedikleri şekilde yolculuk edebilirler ve bu uzun yolculuklar için özellikle gerçekten çok iyi bir özellik. Önle arkanın sesinin karışmaması gerçekten çok büyük bir avantaj ve iyi düşünülmüş bir özellik. Onun dışında da alandan biraz bahsetmek istiyorum. Koltukları çekim için biraz öne aldık ama ben bu şekilde durduğum zaman baş mesafesi gerçekten epey var. Benim boyum bir seksen üç. Ona rağmen böyle durduğum zaman yani istediğim kadar dik durayım diyemiyorum. Yaslandığımda da gayet konforlu bir şekilde seyahat edebiliyorum.
Ee, arka kısımda kendi koltuk ayarımı ayarlayıp oturduğumda da, bu arada en geride kullanıyorum ben. Ee, gördüğünüz şekilde bir diz mesafesi mevcut. Baş mesafesi aynı şekilde gayet rahat. Yani burada arka tarafta üç kişi otursa bile problemsiz bir şekilde seyahat edebilir. Hani bu koltuk en gerideyken bile ben şöyle bir diz mesafesine, yani bir karış bir diz mesafesine sahibim. Ayrıca ayaklarımı da sonuna kadar aşağı itebiliyorum. Baş mesafesinden yana bir problem de yok. Ayrıca şu özelliği de göstereyim. Ee, burada bulunan bir yolcu dilerse tabii ki şoföre etki edemiyor ama ön koltuğu dilediği şekilde böyle basarak öne veya arkaya istediği şekilde ayarlayabiliyor. Hatta katlama opsiyonu da mevcut. Bastığınız zaman buradan da katlanabiliyor. Evet dostlar, şimdi sürüş kısmına geçelim. Ee, öncelikle şunu söylemem lazım. Yani Juniper kasayla birlikte eski kasaya nazaran en çok fark edilen özellik ne diye soracak olursanız, süspansiyon eskiye nazaran gerçekten çok değişmiş. Eskiden e, bir kasisten geçtiğiniz zaman, yani bir engebe olduğu zaman bunu bütün araçta hissediyordunuz, hissediyordunuz. E, fakat zaten bu çok eleştirilen bir şeydi. Şimdi o konuda epey iyileştirmeler yapılmış. Hani internette benim gördüğüm yüzde on beş civarında bir iyileştirme deniliyor ama e, yani gerçek hayatta hissedilen çok daha bariz. E, eski aracı da kullanmıştım. Buna göre e, çok daha sertti. Mesela en ufak bir engebeyi hissediyordunuz. Bu çok daha iyi soğuruyor mesela yoldaki engebeleri. Ee, onun dışında direksiyon tepkilerine gelirsek, yani bir elektrikli araca göre hani direksiyon hissiyatınız yolun, hani mesela yoldaki engebeler veya işte aracın yola tutunması, size verdiği geri bildirim, direksiyonun bana soracak olursanız şöyle bir dönelim. Başarılı, yani yolla bir iletişiminiz var, o bağı kurabiliyorsunuz hani mümkün mertebe. Onu söyleyebilirim. E, performans hususuna gelecek olursak da e, şimdi sıfır yüz videosunu da ekleyeceğim. Bir sıfır yüz deneyelim. Hemen dip gaz. yüz. Yani hızlanma konusunda şehir içinde herhangi bir problem yaşamıyorsunuz hiçbir şekilde. Ee, şöyle bir durum var. Yani gerçekçi olmak gerekirse karşılaştığınız on araçtan dokuzundan yüksek ihtimalle zaten daha hızlısınız. Bu araç iki yüz on sekiz beygir. O açıdan yani hiçbir zaman bir problem yaşayacağınızı düşünmüyorum. Hani belki çok daha yüksek hızlarda şehirler arası seyahat ederken işte hani bilmiyorum tabii onlar hız limitlerinin çok üstünde ama bu aracın e, hız sınırı iki yüz kilometre civarında. Hani onun üstüne çıkılan hızlarda belki dezavantaj olabilir. Onun haricinde şehir içerisinde bir manevra yapmak istediğinizde özellikle sizi hiçbir zaman mahcup etmiyor. Sağ olsun kirpimiz de beni hiç mahcup etmedi. Buna ek olarak bahsetmek istediğim şey e, bayağı soruluyor bu arada. Ses izolasyonu. E, bildiğiniz üzere artık arka camlarda da yani çift cam kullanılıyor. Arka tarafta da çift cam kullanılıyor.
Araca bindiğiniz zaman hakikaten e, camları kapadığınızda dışarıdaki seslerden epey izole oluyorsunuz. Özellikle bir de müzik açıksa yani kornalar bile hani zor duyuluyor, öyle söyleyebilirim. Ha, bu, bu bir avantaj mı dezavantaj mı tabii tartışılır. Ama ben izolasyonun bu derece başarılı olmasından memnunum. Hatta demonstre etmek gerekirse mesela şöyle bir camları açalım. Burada bir çöp kamyonu var. Bizim için iyi oldu. Mesela şu an sesleri duyuyorsunuz. Böyle kapatalım. Hani gördüğünüz gibi birden kesildi yani büyük oranda. Teşekkürler çöp kamyonu <laughs> yardımcı olduğu için. Ee, W L T P değerlerine hani uygun bir menzil, onunla paralel bir menzil elde ediliyor mu? Yani bu aracın broşüründe baktığınız zaman beş yüz kilometre menzili olduğu söyleniyor. Standart range araç bu. Ee, yani şöyle söyleyeyim, eğer dikkat ederseniz beş yüz kilometreyi yakalamak imkanlı. E, fakat hani azıcık işte ben performanslı kullanayım derseniz o menzilin aşağı düşüyorsunuz doğal olarak. Mesela ben yüzde yüz şarj ettiğimde bana gösterdiği menzil yaklaşık dört yüz yirmi dört yüz otuz kilometrelerde oluyor. Ben hiçbir zaman performans konusunda hani sakınmayan, bulduğum her alanda tabii ki limitler dahilinde performansı kullanan ve aracı aldığından beri hani bir gün bile klimasız kullanmayan bir insanım. Hani bunlar göz önünde bulundurulduğunda e, ideal denebilecek bir menzile sahip. E, bildiğiniz üzere W L T P zaten e, gerçekçi hani bir menzil değeri veriyor diyebilirim nispeten diğer e, standartlara göre. O açıdan beş yüz kilometre yakalanıyor. Hatta çok dikkat ederseniz internette de gördüm. E, beş yüz kilometre menzili geçenler de var. Bir de fiyat tarifesine gelecek olursak şu anda Tesla Supercharger'da bir kilovatın fiyatı sekiz buçuk lira. E, bu aracın bataryası altmış iki buçuk kilowatt. E, yani bir depoyu hani yaklaşık beş yüz otuz liraya doldurabiliyorsunuz. E, eğer bunun dışında imkanınız varsa evden şarj edebilirsiniz. Bir depoyu yani sıfırdan yüze getirmek yüz altmış T L'ye geliyor. O da hani hakikaten gerçekten bu sınıfta, yani bu aldığınız, e, konfora göre, belki de hani premium'a girebilecek D segmentteki bir araca göre hakikaten komik bir sayı denebilir. Buradan sonra ben size şarj değerlerini de görebileceğimiz bir kesit daha ekleyeceğim. Herkesin kafasında daha net oluşması açısından, hatta canlı bir demonstrasyon olacak. Ha, o kısımda da zaten birazdan hep birlikte aşağı yukarı neyin ne kadar tuttuğuna birlikte bakabiliriz dilerseniz. Şimdi isterseniz oraya geçelim. Ee, dostlar şimdi size biraz şarj konusunda bilgi vermek için, e, bir çekim yapayım dedim.
Bir çekime gidiyorum.
Klip çekimi değil.
Ee, şurada göstereyim. Şu an şarjımız yüzde yirmi iki. Ee, şimdi Zorlu Center'da bulunan Tesla Supercharger'a gireceğiz ve e, şarj edeceğiz. Ee, genelde zaten yüzde yirmiden seksene olan oranlar çok konuşuluyor. yüzde yirmiye çok yakın bir oranla yüzde yirmi iki ile giriş yapıyoruz şimdi. Dilerseniz şimdi aracı park edip hemen ne sürede şarj oluyor hep birlikte bakalım. yüzde yirmi ikide hemen şarjı takalım. Şuradan cihaza tuşa bakarak, basarak alabiliyorsunuz. Zaten gördüğünüz şekilde bastığınızda da otomatik kapak açılıyor Tesla'nın kendi şarj, şarj e, istasyonlarında. Şuradaki gördüğünüz ışık yeşile döndüğü zaman şarj işlemi başladı demektir. Şimdi bakalım ne kadar süre öngörüyor. Şu anda şarj sınırı mesela yüzde yüze ayarlı. Bunu seksene çekersek e, saati de görelim gerçekçi mi değil mi diye. Şu an saat sıfır iki yirmi yedide taktık. E, yüzde yirmi üç oldu bile ama yüzde seksene ayarladık. Bakalım ne kadar sürede. Öngörülen yirmi dakika. E, yirmi dakika sonra dilerseniz beraberce kontrol edelim. Anlık aldığımız hız yüz seksen üç yüz seksen dört kilowatt olarak gözlemlenebiliyor. Alanda on iki tane şarj için istasyon var. Şöyle göstereyim. Bir kişi de aracını şarj ediyor şu anda. Araçtan inince nedense ayrı bir hızlı şarj eder gibi oldu. Sesi yükseldi, havalandırma da arttı. Aracın dışındayken de şarjın durumunu görmek isterseniz eğer şöyle baktığınız zaman anlık kaç kilowatt aldığını, işte bataryanın güncel dolum oranını, onun dışında bizim ayarladığımız yüzde seksen sınırı şu ince çizgiyle belki görebilirsiniz. Bilebiliyorsunuz. on bir dakika süre diyor. Şu an yüzde elli. Aracımız şarj olmaya devam ederken e, isterseniz iç depolama alanlarına biraz göz atalım. dört dakika kaldı diyor. Şu an seksen kilowatt civarında bir güçle şarj oluyor. Şimdi burada iki tane e, kablosuz şarj için, telefon için alan var. Onun önünde ise ışıklandırmalı epey derin bir alan var.
Buraya isterseniz düzenlemek için aksesuarlar alabiliyorsunuz. Mesela bu kağıt havlu çıkardım. Şöyle ekranın yanına koyayım. Bayağı büyük bir şey, rahatça sığıyor. Islak mendil içinde babaannemin bıraktığı uğur parası. Şöyle şunu koyalım. Otomatik bir şekilde kapanıyor. Sonrasında bu alanda mesela gözlük koydum. Ee, isterseniz buraya deneyelim şişelerin boyutunu anlamak isteyenler için. Mesela yarım litrelik bir şişe var. Koyduğun zaman çok rahatlıkla sığıyor. Fakat mesela bir litrelik geniş olan şişeler koyduğunuzda tam sığmayabiliyor. Fakat yani böyle bir kahveciden aldınız. Kahve bardaklarının altı daha dar olduğu için rahatça sığıyor. Onunla alakalı bir problem yok. Bunun dışında kol dayama var. Şöyle göstereyim. Kol dayamanın içine de bazı aksesuarlar var. Şu alanı doldurmak için. O tarz bir şey de eğer isterseniz ekleyebilirsiniz. Şu alanda içeri doğru derin bir alan. İşte ruhsatı koyabilirsiniz. Sonra yan tarafa gelecek olursak da kapıların alt kısmında bulunan alan yine alan açısından iş görebilecek durumda. Ve içleri kumaş döşenmiş. Yani buraya koyduğunuz hassas bir şey olursa sorun olmaz. Oraya, oraya da şişeyi koyalım. Mesela büyük şişe bir litrelik sorunsuz sığıyor. iki dakika gösteriyor. Bakalım sonuç nasıl olacak. iki yirmi yedide başlamıştık. Şu an saat iki kırk yedi. yirmi dakika belki de oldu, belki de olmak üzere. Bir dakika kaldı diyor. yüzde yetmiş sekiz, yüzde yetmiş dokuzda hatta. Yani denildiği gibi gerçekten yirmi dakikada hedeflediği kısmı ulaştı. yüzde seksene yaklaştı. Bu arada şöyle bir durum var. Ee, şarjınızın bitmesine yakın telefonunuza veya saatinize bildirim geliyor. İşte araçtan uzaksanız vesaire kendinizi ona göre ayarlayabiliyorsunuz. yüzde seksene yaklaştığı için şöyle şarj sınırımızı artıralım. Bakalım seksenden yüze ne kadar sürede gelecek. E, kendisi şimdi yani hesaplamalara göre e, söylediği sürede yirmi dakikada yüzde yirmi ikiden yüzde seksene geldi. E, yüzde yüze ne kadar sürede geç, geçecek? Bakalım on bir dakika diyor. Yine takip edelim dilerseniz. Araçta beklerken ne yapabilirim diye soracak olursanız işte sıkılır mıyım? Hani nasıl vakit geçirebilirim diye. Benim çok iyi bir önerim var. Araçta oyunlar var. İsterseniz oyunları oynayabilirsiniz veya şu kısma tıklayarak Tesla Sinema kısmından YouTube'a tıklayıp Şu kanala girebilirsiniz. Beklerken önerimdir. Ayrıca abone olmayı da düşünebilirsiniz. Mesela bir videoyu açalım. Bakalım.
Sistem çalışıyor. Belki bunlar yarın teslim edilecek araçlardır.
Görüntü kalitesi ve ses gayet güzel.
Ama e, gördüğünüz gibi epey araç var.
Bu şekilde dilerseniz beklerken keyifli şekilde vakit geçirebilirsiniz. Saat sıfır iki kırk yedide yüzde seksen civarındaydı. Hatta tam olarak seksendi sanırım. on bir dakika yüzde yüz olacağını söylemişti. Fakat şunu söyleyeyim, yüzde seksenden sonraki kısım, e, aracın da öngördüğüne oranla daha yavaş doluyor. Evet, sevgili dostlar, şimdi iki elli sekiz iki elli dokuz gibi biteceğini öngördüğü şarjın, yani yüzde yüz olacağını öngördüğü şarjın güncel durum bu. Şu an yüzde doksan dokuzda, saatlerimiz sıfır üç on ikiyi gösteriyor. Yani üstünden yaklaşık on dört dakika daha geçti öngördüğün. Bu kalibrasyonu haftada bir yapmayı ve, e, bataryayı yüzde yüz doldurmayı öneriyorlar. Ben de şimdi yüzde yüze kadar bekleyeceğim. Tam olarak kaçta bittiğini size göstereceğim. Ondan sonra ne kadar tuttuğuna bakarız ve çıkış yaparız. Dostlar tam şimdi şarjımız bitti. Şöyle bildirim de geldi. Gördüğünüz gibi şimdi yüzde yüz oldu. Şöyle tıklayalım. Ücret dört yüz otuz bir T L yetmiş dokuz kuruş. Saatimiz de sıfır üç on sekizi gösteriyor. Çıkalım. Çekip alıyorsunuz. Bundan sonra bu hazneye yerleştirdiğinizde oturuyor. Şimdi çıkış yapacağız. Burada kilometreyi merak edenler için menzilci şu anda mesela benim kullanım ortalamama göre dört yüz yirmi üç kilometre gösteriyor. Bilginiz olsun. Son konumuzda güncellenen fiyatıyla Tesla Model Y Juniper hala alınır mı? yirmi dokuz Ağustos'ta, yani birkaç gün önce gelen zamla birlikte Tesla Model Y Juniper'ın fiyat etiketi iki milyon üç yüz beş bin T L'ye çıktı. Ee, gördüğünüz araç beyaz iç döşeme opsiyonuyla iki milyon üç yüz altmış bin T L şu anda. Ee, bunun ben aslında Tesla'nın biraz daha TOGG'a yaklaşmak için, yani en büyük rakibi olan TOGG'a yaklaşmak için yaptığını düşünüyorum. E, çünkü TOGG, yani Tesla'nın direkt rakibi olan TOGG V iki uzun menzilin fiyatı biraz daha yüksekti. E, burada hedeflenen şey Tesla minimize edilmiş karlılıkla yüksek rekabet etme peşinde.
Hayattan beklentilerimi minimize etmeyi öğrendim ben.
E, şu anda uzun menzil TOGG V ikinin, T on X V ikinin fiyatı iki milyon üç yüz altmış üç bin T L'den başlıyor. Fakat buna panoramik cam, cam tavan veya on dokuz inç jantlar dahil değil, ses sistemi dahil değil.
Durum bu şekildeyken gerçekten Tesla güçlü bir rakip konumunda. E, bildiğiniz üzere bir ay önce gelen Ö T V zammıyla e, bütün elektrikli araçlar minimum yüzde on Ö T V diliminden yüzde yirmi beşe çıkarıldı. Oradan sonra bir zam yapılmıştı. E, fakat yirmi dokuz Ağustos, yani birkaç gün önce gelen Model Y, yeni Model Y performans ile birlikte ufak bir fiyat güncellemesi daha yapıldı ve modellerin üzerine yaklaşık elli altmış bin T L'lik bir zam daha eklendi. Bu güncellemeyle birlikte sizce hala alınır mı? Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumları bekliyorum. Sizce Tesla Togg'u zorlayacak mı? Bu fiyat aralığında hala çok iyi bir seçenek mi? Siz ne diyorsunuz? Buna ek olarak yani elektrikli araçların alternatiflerine baktığımız zaman e, premium denebilecek sınıfta D segmentinde rakiplerine baktığınızda aynı özelliklere sahip araçlar yaklaşık dört milyon T L bandı ve üst, üstünde fiyat etiketiyle satılıyor. E, bu da göz önünde bulundurulduğunda tabii elektrikli aracın işte şarj etme durumu vesaire, hani kimine göre avantaj kimine göre dezavantaj olarak düşünülebilir. Sizce benzinli rakiplerine karşı da hala güçlü mü? Alınmak için ideal bir seçenek mi? Ne düşünüyorsunuz? Onu da yorumlara yazmanızı bekliyorum. Aracı almayı düşünen arkadaşlar için daha önceden çektiğimiz e, ve kanalımızda bulunan, buraya tıklayarak, tıklayarak görebileceğiniz e, envanterden nasıl araç alabileceğinizle ilgili genelde başka yerlerde paylaşılmamış olan tiyolara sahip videomuza isterseniz bakabilirsiniz. Evet sevgili dostlar, ben elimden geldiğince size iki aylık ve üç bin kilometrenin üzerindeki tecrübelerimi aktardım. Siz bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Elektrikli araçlar arasında Tesla hala iyi bir opsiyon mu değil mi? Fikrinizi merak ediyorum. Yorumlarda benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Buna ek olarak da kanalımızın büyümesi için ve bu tarz videoların devamının gelmesi için sizden ricam beğenip abone olup ayrıyeten bildirimleri açmanız olur. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi seyirler.